Araba tekerlek bağlantı aparatının çizilmesi. Şeklimiz bu. Bu şekli yapmaya çalışacağız. Öncelikle şuradan otuz milimlik bir çizgi çizerek başlayalım. Ee, eskiz oluştur. Üstten görünüm. Çizgi çizme aparatına tıklıyoruz. Orta noktadan otuz milimlik bir paralel çizgi. Sonra on milime yirmi beş milim. on milim kırk beş derece ve aşağı doğru yirmi beş milim bir çizgi. Evet, deneyap araba tekerlek bağlantı aparatını oluşturacağız. Öncelikle bu şeklimizi oluşturalım. otuz milim, on milim ve yirmi beş milimlik ölçüleri var. Hemen geldim. Eskiz oluştur. Üstten görünüm tıklıyorum. Buradan otuz milim. Sonra şurada on milim kırk beş derece. Şu yukarıyla açı yapacak. Tıkladım. yirmi beş milim. Tıkladım. E S C basıyorum. Bir de aynı şekilde bu taraftan oluşturalım. on milim kırk beş derece. Şununla aynı hizada olacak. Ve bunlar birleşecek. Profilimizi oluşturduktan sonra eskizi bitir diyerek bu profilimizi seçiyorum. Ve iki buçuk milimlik bir extrude yükseklik veriyoruz. Hemen buradan geldim. iki buçuk milim. Daha sonra şunun üst kısmını seçerek bir eskiz daha oluşturuyoruz. Burada içeriye doğru bir offsetleme yapıyoruz. iki buçuk milimlik. Eksi iki nokta beş. Tamam diyorum. Bu çizgiyi biz kılavuz çizgisi olarak kullanacağız. Şuradan iki tane düz çizgi çiziyorum. Şu köşeden başlayarak şu köşeye kadar. Sonra şurada kesme yani trim aparatını alıyorum. Ve buraları Trim diyorum. Bu şekilde alt taraftaki şu parçadaki keselim. Eskizi bitir diyorum. Ve yeni oluşan profilimize tıklayarak burada on milimlik bir yükselti veriyorum. Şimdi şu ön kısmına bir tekerlek mili oluşturacağız. Eskiz oluştur dedim. Buraya tıkladım. Yaklaşık olarak dokuz milimlik. Tam ortasına gelip bekledim. Ortasına gelip bekledim. Tam ikisinin ortasında birleştiği noktadan dokuz milimlik bir çember oluşturdum. Eskiz bitir diyorum ve yirmi dört milim extrude ediyorum. Tıkladım profilimize. yirmi dört milim extrude ettim. Daha sonra oluşturan parça bodies kısmından bütün parçaları seçip bunu aynalama işlemi yapacağız. Ee, hemen geliyoruz. Gövdeler kısmına. Zaten tek gövde gözüküyor. Bunu seçtik. Oluştur. Aynala. Şimdi aynala derken burada şu kısmı görmem lazım. Şöyle tıklıyorum. Nesne zaten seçili. Aynalama düzlemi şu düzlem olarak seçiyorum. Ve burada katıl diyelim. Tamam dedik. Şöyle. Gövde oluşturduktan sonra şuraya yeni bir eskiz oluşturacağız. Eskiz oluştura tıklıyorum. Burayı kısmı seçiyorum. Ee, şimdi burada tam merkez noktasına bir daire çizeceğim ama çizerken alttaki bölümü seçebiliyor. O yüzden şunu kapattım. Sadece eskiz dört gözüküyor. Şu şekilde sadece gözlerden eskiz dördün gözü aktif. Buradan çemberi seçiyorum ve orta noktaları işaretlettirerek tam orta merkez noktaya bir on milimlik bir çember çiziyorum. Sonra eskizi bitir diyerek şuna tıklayıp profile, sonra buradan extrude et diyerek yaklaşık olarak beş milimlik bir nesne oluşturuyoruz. Gövdeyi açalım. Evet, şu şekilde oluşturmuş olduk. Ve tekerlek parçamız da bu şekilde bitti.